Sevgili dostlar, bugün on yedi Mart iki bin yirmi dört aralığımızdayız. Yeni kıyafetim, eski kıyafetimle başıma çok iş gelmişti. Hem e, kışlık olması sebebiyle hem de e, fermuarındaki aksaklıklar bayağı bir şişlenmeme yol açmıştı. Bugün yeni kıyafetimi giydim. Yeni kıyafetim ince kumaş. E, biraz daha yazlık nitelikli. O yüzden e, bu sene biraz daha rahat edeceğimi düşünüyorum. Bir numaralı kovanımı açacağım şimdi. Bakalım e, bir numaralı kovanımızda durum nasıl, bir onu görelim. E, zannediyorum yoğunluk fazla. Ana arı çalışmasına devam ediyor. Fondon şekerini kontrol edip fazla uzatmadan yine kapatacağım kovanları arkadaşlar. Evet, fondon şekerini bitirmişler arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arılarımızın boşaltmış olduğu besinlerini doldurup tekrar kendi haline bırakacağım. Tahmin ettiğim gibi oldu. Zaten bu sonucu bekliyorduk. Evet, şunu da alalım. Bakın arılarımız resmen dibini görmüşler. Şimdi alalım. Ve şöyle hafifçe sıkıştırarak fondon şekerimizi tersine doğru bırakamayacağız. Arılarımız orada yoğun. Arılarımızı bir kovalayalım. Evet, buralara belki de petek takviyesi yapmamız gerekecek. Yani hakikaten bir yoğunluk var. Ben bir son çıtayı şöyle hızlıca bir kontrol edeyim. Evet, son çıtada durum nasıl? Bir görelim. Ona göre hareket edelim. Evet, şu evet son çıtada durum şu anda stabil. Kapak çıtamızın besinleri tükenmek üzere. Şunu da şöyle alıvereyim. Kapak çıtamızın önüne bir bakalım. Evet, kapalı yavrularımız yoğun bir şekilde devam ediyor. Evet, henüz çıta verecek durumda değiliz bence. Biraz daha sıkışmalarını bekleyip belki önümüzdeki haftalarda çıta takviyesi yapmamız uygun olacaktır. Ama şimdi çıta vermek çok da akıl kârı bir iş olmayacak. Çünkü havaların tekrar soğuyacağını düşünüyorum.
Evet, şöyle bırakalım. Sanıyorum yeterli olur. Varoş şeyimizi de koyduk. Çubuğumuzu tekrar kovanımızı düzgünce örtelim. Evet, bir numaralı kovanımızın bakım çalışması bu kadar. İki numaralı kovanımızdayız. Bakalım iki numaralı kovanımıza durum nasıl? Burada da gördüğünüz gibi yine fondon şekerinin dibini görmüşler. Hemen alalım rüzgar yokken. Şöyle bir arılarımızı kaçıralım. Ondan sonra fondon şekerimizi bırakalım. Evet, bir miktar daha böyle dursunlar. Ondan sonra belki de çıta takviyesi yapacağız. İlerlemeleri iyi gözüküyor. İki numaralı kovanımızın da bakımı bu kadar çabuk tamamlandı. Bizim için önemli olan şu anda beslenmelerinin sağlıklı bir şekilde devam etmesi. O yüzden şu anda sadece beslenmeleri kontrol edeceğim. Meşe yapraklarıyla takviye edelim körüğümüzü ve üç numaralı kovanımıza yavaş yavaş yaklaşalım. Bakalım nedir durumu görelim. Şunu da kesip tekrar veririm. Az bir şey var içinde. Şimdi fondon şekerimizi keselim. Görelim.
Hemen beslenmenin başına geliyor zaten arılar. O kadar şu anda ihtiyaçları var demek ki. Şimdi dört numaraya bakalım. Evet, besinleri alınca beslenmeyi hava sıcakken yapmayı tercih ediyorum. Çünkü her ne kadar sıcak olursa o kadar verdiğim besinler de sıcak oluyor. O sıcaklığı sağlayana kadar çünkü arılarımız bayağı bir uğraşıyorlar sonra. Şimdi şurayı bir rahatlatalım. Şunları bir kaçıralım. Hadi bakalım gençler. Biliyorsunuz bu vermiş olduğumuz fondon şekerlerini arılar stoğa çeviriyorlar. Şu anda en çok ihtiyaç duydukları şey de o olsa gerek, polenle birlikte. Stoklarını artırabilmek için fondon şekeri nektara çeviriyorlar ve şeye yedekliyorlar. Peteklere yedekliyorlar. Şimdi diğer kovanlarımız kaldı. Oğul kovanlarımız, onlara da bir bakalım. Ondan sonra bugünkü çalışmamızı tamamlayalım arkadaşlar. beş numaralı kovandayız. Şöyle bir sakinleştirelim arkadaşlarımızı. Burada çalışmak biraz bana zor geliyor ama burayı bir düzenlemem lazım. Zaten bu kovanı da değiştireceğiz. Daha iyi bir, bakın rutubet çok fazla bu kovanlarda.
Şöyle birazcık bakalım. Evet. Gerçekten rutubet beklediğimizden daha fazla. Yine iyi mücadele ediyor arılarımız. Eski bir kovan olduğu için alttan havalandırması da yok bildiğim kadarıyla. O yüzden biraz sıkıntılı. Çiziğimizi attık. Şöyle yararak ısınmış olan fondon şekerimizi arılarımıza şöyle bir içeriye doğru gönderelim onları da. Gördüğünüz gibi hep ön taraftan besliyorum ben bunları. Çünkü arka tarafta rutubet birikiyor. O rutubet hayvanların gelişmesine de engel olabilir. Evet, buraya ben bir tedbir uygulayayım arkadaşlar. Şöyle bir tedbir uygulayayım. Kuru çuval getireyim. Kuru çuval koyayım bir. Ondan sonra da e, tekrar kapatalım. Muhtemelen kovanın kendisinden kaynaklı bir sorundan dolayı bu kadar rutubet yapıyor. Bakın diğer dört kovanımızın hiçbirinde böyle rutubet yoktu. Bu kovanla ilgili zaten bir tasarrufta bulunacaktık ama ben arıların gelişmesini beklemiştim. Biz bugün bu değişikliği yapalım. Yeni e, kovanımızı buraya getirelim ve kovan değişikliğimizi gerçekleştirelim. Yoksa bu başımıza iş açabilir.